Evlen benimle.
Hayır. Herkes yalan söylemiş bana. Sevdiğim, ailem sandığım herkes. Hiç kimsem yokmuş benim. Yanımda olduğunu sandığım herkes meğersem bana o kadar çok uzakmış ki.
Ah, Hicran, Hicran geldi. Kızım nereye kayboldun sen yaralı yaralı? Çok korkuttun bizi, iyi misin?
Kızım yüreğimiz ağzımıza geldi ya. Meraktan çatladık, insan bir haber verir.
Hicran kızım.
Hicran.
Hicran kızım. Ne oluyor? Bir şey söyle. Bak korkmaya başladık ha.
Kızım niye dut yemiş böyle gibi susuyorsun ya? Bir şey söylesene, niye eşyalarını topluyorsun? Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Konağa mı?
Hayır, bana yalan söyleyen herkesin uzağa gidiyorum.
Kızım iyice delilendin sen, ne yalanı?
Siz bunca yıl benim gözümün içine baka baka bana nasıl yalan söylediniz?
Kızım Hicran, ne diyorsun sen? Ne yalanı? Kim söylemiş, kime söylemiş?
Gerçeği öğrendim. O D N A raporunu. Mezardaki bebek benim kızım değilmiş.
Nasıl?
Yapma Derviş amca. Bari sen yapma. Ya ben seni babam bildim. Bunca yıl omzunda ağladım ben senin. Senin merhametinde avunmaya çalıştım ben Derviş amca. Ama sen bana hiç acımamışsın bile. Ben kızım yaşıyor, yüreğimde hissediyorum dedikçe sen kendi ellerimle kızımı gömdüm diye yalan söylemişsin bana.
Kızım, ben sana tek bir gün olsun yalan söylemedim.
Yeter. Ben daha fazla yalanlarınızı dinleyemeyeceğim.
Hicran bir sakin ol kızım, bir sakin ol.
Kızım deme bana. Ya insan kızına bunu yapar mı?
Ya biz sana bir gün bile yalan söylemedik Hicran'ım. Sen burada ailene inanmıyorsun da el alemin lafına mı inanıyorsun ya? Bak sakin ol bir kızım. Gel oturalım güzel güzel konuşalım.
Dokunma bana. Benden uzak dur.
Hicran!
Kızım.
Sakın gelmeyin peşimden.
Bugün Ali Kemal Bey'le toplantımız var. Unutmadınız değil mi?
Hiç aklımdan çıkmıyor ki unutayım. Umarım korktuğum başımıza gelmez.
Korkmayın demek isterdim. Ama Emre işlerden elini çektiğinden beri herkes tasarımlardan şikayetçi. E bu toplantıda da aynı şikayetlerin olacağı belli.
Emre'yi kendine getirmenin bir yolunu bulmak zorundayız.
Emre, Hicran'ın onu reddedişini asla hazmetmez. Ben, ben değişir zannettim. Yani toparlanır diye bekledim ama aksine daha da beter oldu. Gitgide daha çok kapatıyor kendini.
Ay. Hafize, Süleyman Efendi'ye söyle arabayı hazırlasın. Meleği okula götürecek.
Tamam efendim.
Okul zamanı Melekçim.
Hoş. Benim güzel kızım. Ne kadar tatlı olmuşsun sen. Oh, aynı melekler gibisin.
Ali Hanım, Süleyman Efendi'ye söyledim, aracı hazırlıyor. Ee, Emre Bey de gelecek mi? Haber vereyim mi?
Melek, Melek nereye gidiyorsun kızım? Okula gideceksin şimdi.
Hafize, rica ederim yapmayın artık bunu. Meleğin Emre konusundaki hassasiyetini daha kaç defa anlatmamız gerekiyor?
Beğendin mi yaptığını? Çekti gitti çocuk. Meleğin üzüleceğini düşünemiyor musun?
Hayır yani tatlım. Sana mı düştü Emre'yi söylemek, konuşmak? Ya üstüne düşmeyen şeylere burnunu sokmasana sen.
Çok özür dilerim. Bir an boşluğuma geldi. Bir daha olmaz efendim.
Çekil git gözümün önünden. Sabah sabah asabımızı daha fazla bozma bizim.
Yani biz Hafize'ye kızdık ama kızmamız gereken asıl kişi Emre. Kaç sene oldu biz hala Emre Bey hayata geri dönsün diye burada bekliyoruz. Hiçbir şey değişmedi.
Melek için toparlasa bari kendini. Siz bir daha mı konuşmayı deneseniz Nurten Hanım?
Her şeyi, her yolu denedim Aliye Hanım. Ama her defasında kapıları yüzümüze kapatıyor.
Aman aman aman. Gel. Buyurun Emre Bey. Bir haber var mı?
Hiçbir haber yok Emre Bey. Ama çocuklar arıyorlar. Yani çocukların çalmadığı kapı, girmediği delik kalmadı. Ama hicrandan hiçbir iz yok. Yer yarıldı, yerin içine girdi sanki.
O zaman siz de yeri yarın ve oraya da bakın.
Başla efendim.
Neredesin be Hicran? Neredesin?
Merhaba güzel çocuklar, merhaba. Nasılsınız?
İyi. İyi.
Müdür hanım odasında mı?
Evet, yukarıda.
Tamam, hadi oynayın siz. Bulacağım seni kızım. Çok az kaldı.
Nasıl yani? Ben doğru mu anladım? Siz şimdi kapı kapı dolaşıp kızınızı mı arıyorsunuz?
Evet müdür hanım, doğru. Kızım ölmediği halde bana öldüğünü söylediler. Ama öğrendim ki kızım yaşıyormuş. Bunu öğrendiğim günden beri gitmediğim hastane, gitmediğim karakol kalmadı. En son çare de belki evlatlık verilmiştir diye sizin yetimhanenize gelmek istedim.
Tamam Hicran Hanım. Önce sizin doğum yaptığınız tarihle bizim kayıtlarımız arasında eşleşme var mı? Ona bir bakalım.
Çok teşekkür ederim. Biliyorum. Sen de beni hissediyorsun kızım. Çok yakında kavuşacağız. Babanın ne kadar perişan olduğunu biliyorsun değil mi Melek? Peki bir şey yapmayı düşünüyor musun?
Melekciğim, sen babanı hiç mi düşünmüyorsun? Sen böyle suskun olunca baban daha çok üzülüyor. Sen mutlu olursan baban da iyi olur. Yeter artık. Yeter, bu saçma sapan küslüğü bırak. Bırak ki baban da hayata geri dönsün. Hem Hicran senin gözyaşlarını hiç hak etmiyor. Terk edip gitti seni. Saçma sapan bir bakıcı parçası yüzünden geldiğin hale bak.
O sadece bir bakıcı değildi. Onu bana unutturamazsın.
Melek, hadi güzel kızım gel. Ben seni okula bırakayım.
Küçük şeytan. Yok Hicran bakıcı parçası değilmiş de yok bilmem neymiş de. Sinsi. Emreciğim. Nasılsın? Bir yere mi gidiyorsun?
Melek nasıl?
İyi. Daha da iyi olacak. Sen de öyle.
Süleyman abi.
Buyurun efendim.
Bugün güzel kızımı okula ben bırakmak istiyorum. Tabii eğer o da isterse.
Emreciğim, canım ben de geleyim sizinle. Hem sonra birlikte vakit geçirmiş oluruz böyle. Sana da iyi gelir, kafan dağılır.
Bugün kızımla baş başa bir gün geçirmek istiyorum Yeliz. Hadi güzel kızım. Eyvallah.
Kaç bakalım Emre. Ben alıştım zaten seni kovalamaya.
Meleğim nasılsın? Hicran ablanı özlüyorsun biliyorum.
Söz vermişti, gitmeyecekti. Hicran anne diyecektim ona.
Hicran gidince bir kez daha kaybetti annesini. Ama seni bulacağım Hicran. Beni dinlemesen, istemesen bile ben seni bulacağım. Melek için bulacağım.
Ne olur bana güzel bir haber ver.
Maalesef Hicran Hanım. O döneme ait bütün kayıtlarımız burada. Belirttiğiniz tarihlerde durumunuza uygun hiçbir çocuk bizim yetimhanemize bırakılmamış ne yazık ki.
Bir de ben, ben bakabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun bakın ama sonuç değişmeyecek ne yazık ki. Çok üzgünüm.
Teşekkür ederim. Peki o zaman telefonum ve adresim burada yazıyor. En ufak bir umut olacak şeyi benimle paylaşırsanız kızıma kavuşabilirim.
Tabii ki Hicran Hanım, siz hiç merak etmeyin. Ben bir şey öğrenirsem hemen sizi arayacağım.
Senden asla vazgeçmeyeceğim kızım. Mutlaka bulacağım seni. İyi günler.
Hicran Hanım, Hicran Hanım. İyi misiniz?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Bakın hiç iyi değilsiniz Hicran Hanım. Sizi bir hastaneye götürelim. Sıtkı Bey!
Yok yok yok, gerçekten hiç gerek yok. Ben kendim giderim.
Olmaz, ben sizi böyle bırakamam. Bir muayene etsinler, lütfen inat etmeyin.
Bir sorun mu var müdür hanım?
Hanımefendiyi hemen aşağıdaki hastaneye götürün lütfen. Zaferlerin oraya.
Tamam müdür hanım. Buyurun.
Aa, hoş geldin Emir Bey oğlum. Buyur.
Hoş buldum. Habersiz geldim ama müsait miydiniz?
Ah tabii müsaitiz canım. Hem sen yabancı mısın? Aşk olsun.
Estağfurullah. Buyurun Emre Bey. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hicran'dan bir haber var mı acaba?
Ah Emre Bey oğlum. Yok, bir haber yok. Ne bir ses ne bir seda. Yani kuş oldu uçtu kızım. Ne gören var ne duyan. Bir umut, akrabaları, hısımları arıyoruz her gün. Hicran gelirse, ararsa haber verin diyoruz ama.
Hicran'ın yüreği çok kırık. Çok. Kalbi yaralı. Üstelik yarasını bizden biliyor.
Olanlarda benim de payım var.
Tansiyonunuz yüksek. Belli ki kendinizi yordunuz. Ya da bir şeyleri kafaya takıp üzüldünüz. Bu sıralar istirahat etmeye özen gösterin. Beslenmenize, uykularınıza falan dikkat edin. Tansiyonunuzu sürekli ölçtürün. Belki bir tetkik bile yapmamız gerekebilir bu durumda. Tekrarlarsa hiç ihmal etmeden gelin.
Peki doktor bey.
Hicran, Can nasılsın? İyi misin?
Bir an kötü oldum ama toparladım şimdi.
Bari.
Telaş etmenize gerek yok. Gayet iyi.
Kusura bakmayın, böyle bir anda yüksek perdeden girdim ama Hicran'ın hastanelerde pek de gülümseten anları yoktu.
Kimse yok mu? Yardım edin! Kimse yok mu? Bana yardım edin lütfen. Kimse yok mu? Buraya bakın, kimse yok mu burada? Kimse yok mu? Kızım nerede?
Hanımefendi sakin olun, bebekler var.
Kızımı verin ne olur, ben kızımı istiyorum. Ne olur bana kızımı verin lütfen.
Ne diyorsunuz hanımefendi? Siz kimsiniz?
Bakın benim bebeğim doğdu. Ama doğduktan sonra dediler ki öldü. Ama ben kızımın sesini duydum. Ağlamasını duydum ne olur. Ne olur ben kızımı verin, kavuşayım artık lütfen.
Hanımefendi bir sakin olun. Ben size yardımcı olacağım.
Hayır, hayır ben yardım falan istemiyorum. Ben kızımı istiyorum sadece, ne olur lütfen. Ya ben ona bir kere bile dokunamadım. Yüzünü bile göremeden aldınız benden onu. Ne olur kızımı verin ne olur. Lütfen bana kızımı. Ya ne olur bana kızımı verin ne olur. Ne olur bana kızımı verin ne olur.
Hanımefendi sakin olun.
Ya dokunmayın bana ya, dokunmayın. Kızımı verin. Kızımı verin bana. Dokunma. Kızımı getirin ne olur, kızımı getirin. Ne olur kızımı getirin ne olur.
Pardon, bakar mısınız? Röntgen çektirecektim de ne tarafta acaba?
Koridorun sonundaki merdivenlerden inebilirsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya kızımı bulmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Bırakın kolumu ya, sizde hiçbir vicdan yok. Bırakın kolumu ya.
Beyefendi ne yapıyorsunuz siz? Bırakın lütfen.
Hanımefendi hastalar rahatsız oluyorlar.
Ya bırakır mısınız kadıncağızı? Acısı var, görmüyor musunuz? Ya sessizliği sağlama anlayışınız bu mu sizin? Çekilin. Ben ilgilenirim hanımefendiyle. Lütfen oturun. Sakin olun.
İyi misiniz? Lütfen sakin olun.
Bebeğimi çaldılar benden. Öldü dediler. Ama benim bebeğim yaşıyor.
Ya ben size yardım edeceğim. İnanın bana.
Siz... Siz kızımı... Siz gerçekten bana yardım edebilir misiniz ne olur?
Evet. Evet yardım edeceğim ama siz önce sakin olun ve bana her şeyi anlatın, olur mu?
İçim parçalanıyor Leyla. Kızım şu an nerede? Ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor, aç mı, tok mu? Ya bunları düşünmediğim tek bir anım bile yok benim. Dayanamıyorum artık.
Bak bırakma kendini. Bulacaksın kızını. Yavrun için güçlü olmak zorundasın.
En zoru da bu zaten. Güçlü olmak. Ya tam bir umuda tutunuyorum ve bütün kapılar üstüme kapanıyormuş gibi hissediyorum.
Bak sen inandığın sürece umut daima vardır Hicran.
Bugün başka bir yetimhaneye gittim. Orada da bulamadım kızım. Tutunabileceğim, peşinden koşabileceğim hiçbir iz yok Leyla. Hiç.
Bak adına ister ilahi adalette, istersen enerjide, ne dersen de. Ama inan bana kızını bulacaksın ve ona çok güzel bir anne olacaksın Hicran.
İyi ki varsın Leyla. Sen olmasan çok zor olurdu her şey.
Sen de iyi ki varsın canım benim. Sayende yalnız değilim.
Hicran Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gayet iyi görünüyorsunuz. İstediğiniz zaman taburcu edebiliriz sizi. Yalnız benzer durumlar tekrar ederse hiç ihmal etmiyorsunuz, geleceksiniz.
Merak etmeyin siz. Eğer o kendi gelmezse ben zorla getiririm zaten.
Çok güzel. Peki, geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Kalk bakalım.